Edirneli süpürge ustaları, mesleği geleceğe taşıyacak çırak bulamıyor. Edirne'de yarım asır önce dört yüze yakın üreticisiyle kentin simgelerinden olan süpürgecilik, bugünlerde on civarında ustayla sürdürülüyor.
Ee, ismim Varol Kuzu, elli dört yaşındayım. Yaklaşık kırk yıldır süpürge imalatıyla uğraşıyorum. Ee, Edirne'de aynalı süpürgemiz kadim el sanatlarımızdan bir el sanatı. Ee, maalesef o konudan müzdaripiz. Çırak bulmakta biraz sıkıntı çekiyoruz. Yani şimdi yeni yetişen genç nesil pek el sanatlarına ilgisi az yani. Şimdi aynalı süpürge e, öncelikle şehrimizde geçmişte temizlik aracı olmakla birlikte genç kızların çeyizinde muhakkak bulundurulan olmazsa olmazlardan bir eşyaydı. Bu da o genç kızımız, o genç kızımızın temiz, titiz, amarat, becerikli, eli işe yatkın olduğunu ifade ediyordu. Şimdi e, süpürgenin yapımı dört aşamada gerçekleşiyor. İlk önce yapacağımız süpürgenin boyutuna göre demetin, yani otların içinden malzemeyi ayırıyoruz, seçiyoruz yani. Seçme işlemi, otların seçilmesi. Daha sonra yapacağımız boyuta göre bu seçmiş olduğumuz otlardan giyotin makasımız var orada. Onun boyuna göre kesiyoruz yani kaç santim olacaksa boyutu. Daha sonra süpürge bağlama tezgahında bağlama kısmını, sap gabze kısmını oluşturuyoruz. Son olarak da ahşap mengeneyle sıkıştırıp süpürgeyi yelpazelendirip son de, yani süpürge şeklini veriyoruz. Daha sonra değişik bijuteri malzemeleriyle, tuhafiye malzemeleriyle hediyelik eşya haline getiriyoruz süpürgemizi.